Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün güzel bir mülk tanıtacağız. Daha doğrusu Burçin Hanım tanıtmaya başlayacak. Burçin Hanım, söz sizde.
Herkese merhabalar. Bugün Ayvalık'ın en özel yapılarından birini tanıtıyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz Rum binası bin sekiz yüz doksan yılında inşa edilmiş. Uzun senelerde kent ressamımız Arif Buz'a hem mesleki anlamda hem de atölye olarak ev sahipliği yapmış. Mülkümüz At Arabacılar Meydanı'nda bulunuyor. Bir genel özelliklerinden bahsedelim.
yetmiş iki metrekare taban oturumu var. Ee, iki katlı, üst katta üç odamız vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, doğru.
Ee, geniş kullanımlı güzel bir mülk. Hadi içini gelip bir de içini gezelim.
Şimdi bu mülkün her bir detayında emekleri ve anıları olan Arif Buz ve Cemile Buz'u dinleyelim.
Ayvalık Altınova doğumluyum. Tarımla uğraşıyorum daha önce. on beş yaşında İstanbul'a gittim. Yani kadın kuaförünü öğrenmek için. Orada dört ve askerliğime kadar Beyoğlu'nda çalıştım. Kuaförlüğü öğrendim. Ondan sonra tekrar Ayvalık'a döndüm. Fakat bu arada İstanbul'da e, renkli boyamalara geç, geçmeme sebep olan İstanbul Rumlarından e, Mina Samancıoğlu diye bir İstanbul Rum vardı. Bana e, boya seti almıştı. Ben de duralitleri kestirerek yani çeşitli boyutlarda e, onların üzerine ya, yağlı boya resimler yapıyordum. Sonra müşterilere satıyordum. Dükkanın üzerinde bir şeyimiz vardı. E, aynaların üzerinde setimiz vardı. E, onların üzerine sıralardım resimleri. Müşteriler de satın alıyordu. Ayvalık'ta bu atölyenin olduğu yere ben evlendim.
Dükkanda saç kestirmek için gelmiştim. Bana aşık olmuş Arif Buz. İşte böyle başladı. Ondan sonra evlendik. Üç tane çocuğumuz oldu. O resim sanat hayatına da devam etti.
Zaman zaman bırakmayı düşündüm. Onu bırakmayı düşündüğümün e, sebepleri de atölyesizlikten. Atölyem yoktu. E, evin bir odasında çalışıyordum. E, hanımla hırgür yapıyoruz. Yani evin içinde resim yapmak biraz şey oluyordu. Yaptığım işle kendi ruhum özdeşleşti. Yani ben tam istediğim resmi yapıyorum artık. Bu e, oturdu. Ben kendim için şimdi yapmış olsam bunu e, bir tek ben bilirim. Bir tek bana kalır ama o zaman kıymetli de kalmıyor. Yani sanat paylaşım içindir benim düşünceme göre. Paylaşmaktır. Eğer paylaşmazsan sanatı o zaman sancılar başlıyor. Biraz abartılı olur ama iki sefer dünyaya gelsem daha veya beş sefer gelsem tekrar Ayvalık'ta yaşarım diye düşünüyorum.
Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.
Ayvalık'tan herkese selamlar.